Maraş merkez diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bize diyorlar ki bin dokuz yüz doksan bir öncesi yapılan yapılar yıkıldı sadece. O gerçek değil. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. doksan bir öncesi yapılan yapıların yüzde doksan sekizi yıkılan onlar diyor. Bunların hiçbiri gerçekçi değil. Uydu görüntüleri ortada. Herkes bunu açıkladı. Bir yıl içerisinde yeniden ayağa kaldıracağız diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz yerleşim yerlerini yanlış seçmişsiniz. E, zemin sıvılaşması olan yerleri seçmişsiniz, bataklık alanları seçmişsiniz, fay hatlarının olduğu yerleri yerleşime açmışsınız. Siz bir daha bir yıl içerisinde buralarda bina yükseltemezsiniz. Zaten bütün yanlışlık buradan çıkıyor. Bir yıl daha istiyor. Bu ülke, bu halk size yirmi bir yıl verdi. Deprem vergileri topladınız. Ee, yönetmelikler çıkarttınız, kentsel dönüşüm kanunu çıkarttınız. Bunların hiçbirini uygulamadınız. Dolayısıyla bu planların tamamının iptal edilmesi ve yeni bilimsel verilerle yeni planlama sürecinin yapılması, yeni yer seçimlerinin yapılması gerekiyor. Gölbaşı'nda arkadaşlarımızla birlikte hep birlikte tanık olduk. Zemin bataklık, fay hattı sınırını çizmiş, o sınırdan sonraki bütün binalar yerle bir olmuş, çökmüş, yatmış. Bütün bunlar zaten meslek örgütleri tarafından size anlatıldı ve uyarıldı. Bunların hiçbiri dikkate alınmış durumda maalesef e, değil. Malatya'da hala